Beraber yaşayalım.
Yatak çıkıyor oradan koy. Battaniye hemen arabaya. Güzel kesin. Siyah araba fark etmiyor siyah.
Gelebilirdik. Buradaki asıl amaç halktaki atılı hayra çevirmek. Yani bu işi şey yaparsak, büyütürsek belki başka belediyelere, yardım çadırlarına, biz de böyle e, hayır dernekleri gibi, kendi belediyemizin altındaki bir hayır derneği gibi bu işi çoğaltacağız, yücelteceğiz inşallah.
İnşallah büyüyecek.
Ama teyzemiz vazgeçmiyor yani.
Evden mi vazgeçmiyor?
O yaşam tarzı bu. Allah ne diyeyim.
Hoş geldin.
Kaç çocuk var? Gel gel minik gel.
Enes'e. Şaşırdım.
Kim vesile oldu biliyor musun?
Başkan.
Evet. Adı ne başkanım? Ekinci. Evet. Ama sen nasıl tatlısın ya. Subhanallah. Ee,
Alıcı yirmi beş bin yani. Bağış alan.
aslında bağış yapan insanların ismini ben gerçekten söylemek isterdim.
İstemiyor birçoğu. Evet.
İstemiyorlar ama ben isterdim sırf teşvik olsun diye. Yani e, çünkü bizim hakikaten bazen diyorsun ki ay evde de şu sehpa var, aşağı kim indirecek? Ay nereye versem, çöpün yanına mı koysam diye düşündük. Biz hakikaten sizi o zahmetten kurtaralım. Bizi unutmasınız, telefonumuzu arayın. Sizin atıl eşyalarınızı alıp bakın bu güzel çocukları sevindirelim inşallah. Ben çok mutlu. Peki Nazlı'ya göre pembe bir şey gördüm. Acaba bu Nazlı'ya göre bir şey mi? Ben de çok severim. Sen kıskanma, sana da giydireceğim.
Bunu da çocuğa verelim.
Tamam mı? Bu oğlanın adı ne?
Enes.
Enes. Kıskanma. Ayağını nerede incittin sen böyle? Ay, ne yaptın ayağına?
Yandı.
Ay nasıl yandı? Mutlu olsunlar, olur mu? Sen de güzel güzel giy. Oh. Sıcacık sıcacık. Ay maşallah. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Hiç besmele çekmeden kıyafet giymeyeceksin, tamam mı? Oh. Şimdi Enes böyle çikolata gibisin ya, beyaz ne güzel yakıştı sana.
Bu da babam değil mi?
Oy, oy, oy. Çok güzel oldu, çok güzel. Giy bakalım ceketini.
Üstünü bir düzelteyim. Alttan.
Mahalledekilere fiyaka atarsın.
Oo, çok güzel bir ceket.
Oh.
İtalyan usulü.
Çok güzel oldun, çok güzel. Nasıl mutlu oldun? Yeni yaparsın sen.
Ama bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Oh bismillah. Hadi bereketli gelsin.
İnşallah.
Bağışlayıcımıza da teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Evet. Bulgurumuz, mercimeğimiz, şekerimiz.